Afife Hatun neredesin sen?
Bağışlayın sultanım. Evladım Yahya Efendi'yi ziyarete gitmiştim.
Harem çalkalanıyor, yer yerinden oynuyor, senin haberin yok. Hatice kayıp. Bir Allah'ın kulu bilmiyor nerede olduğunu.
Az evvel duydum sultanım.
Evvela sen sual etmişsin Hatice'yi.
Hatice Sultanımıza ait bir mücevher buldum.
Ne mücevheri?
Kendilerine vermek için geldim ama yoklardı. Ben de sizin yanınıza döndüler zannettim.